Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dün kendilerine kitap verilenlerin bizim peygamberimizi öz oğullarını tanıdıkları gibi tanıdıklarını Rabbimiz beyan buyurdu. Ee, ve tanıyıp iman etmeyen, iman edip tanımayan garip insanlar topluluğu olduğunu gördük. Bizler iman ettik ama öz oğlumuz gibi tanımıyoruz. Bu kadar yakın değiliz Aleyhisselatü Vesselam'a. Olmamız lazım. Olanlara ne mutlu. Mutlaka içimizde böyle olanlar vardır. Allah'ın güzel kulları bitmez. Şunu unutmayalım arkadaşlar. Şimdi bazen sahabe hayatından bir şey anlatılıyor. Elbette ki onların makamına e, cüret edemiyoruz. Ama bir şey ya biz olsak şöyle. Hayır biz olsak niye öyle? Belki biz de olsaydık yapardık. Yani şu anda burada olduğumuza göre, Rabbim bizi buraya koyduğuna göre sonsuz şükürler olsun. O gün de onu yapabilirdik. Yani bu e, kompleksten kurtulalım. Bu tatminsizlikten kurtulalım. Biz olsak böyle yapardık, onlar böyle yapmışlar. Olayını geçin. Çünkü Rabbimizin güzel kulları çoktur. O gün de yarattı, bugün de yarattı. Elhamdülillah. Ve o güzel kullardan o gün onları yapan kullar bugün de bunları yapacaklar. Yaparlar Allah'ın izniyle. Ama e, çoğunluğumuz evet Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme iman etmiş ama onu tanımakta imanı gibi aceleci davranmış. Tanımamız lazım Resulullah'ı. Her konuda acaba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem burada ne yapardı dediğimizde alacak bir cevabımız olmalı. Çünkü var. Var ama biz bulamadık. O yüzden o gün o insanlar, Allah, kendilerine kitap verilenler Allah Resulü'nü oğulları gibi tanıyıp iman etmemişler ve biz de onlara çok kızıyoruz ya. Bugün bizler de iman edip tanımamışsak belki aynı kızgınlığı kendimize yansıtmamız lazım. Ya ben nasıl ümmet Muhammed'im? Yani Efendimizin ümmeti olarak e, onun yanında haşrolunmayı talep ediyorum ama onu hiç tanımıyorum. Aynı şeyi e, Kabe'de, Mescid-i Nebevi'de olan dostlarımıza da söylüyordum. Yani düşünsenize, birileri bir şeyin muhabbetindeler ama siz olaya Fransız kalmışsınız. Hiçbir onlarla e, ortak bir anınız yok. Onlar konuşuyorlar, muhabbet ediyorlar. Siz uzaktan izliyorsunuz. Onları tanımadan gitmek öyle bir şey işte. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi tanımamak da öyle. O yüzden e, bu noktadaki akametimizi artık bir başarıya çevirmemiz lazım. Bu ikinci ayet, bugün işleyeceğimiz ayette ise Rabbimiz Azze ve Celle şöyle buyuruyor.
El hakku min rabbik. Neden hakkın ne olduğunu Rabbimiz bize duyurdu? Çünkü bir önceki ayette şöyle seslenmişti. Le yektumunel hakka ve hum ya'lemun. Onlar hakkı gizlerler. Hem de bile bile gizlerler. Ketumluk ederler. Şimdi Rabbimiz hakkın ne olduğunu bize ifade buyuruyor. El hakku min rabbik. Hak Rabbinden gelendir. Fe la tekunenne minel mumterin. Sen sakın şüpheye düşenlerden olma. Yani hak konusunda şüpheye düşme. Burada okuduysan bu haktır. Hiç acaban olmasın. Hiç kafan karışmasın. İnsanlar senin kafanı karıştırmak isteseler de siz bu doğruya belki yüz yıl sonra ulaşacaksınız ama ben bu doğruya şimdi ulaştım de. Rabbim bana öğretti de. Ve o konuda herkes zıttını söylese bile sen hakkın burada olduğunu bil. Çünkü e, her şey değişkenlik gösteriyor. En şeyinden en kolay örnek olarak çocuk eğitiminde. on yılda bir çocuklara şöyle davranın söylemleri çıkıyor. Ama Allah Azze ve Celle nasıl davranın dediyse öyle. Peygamber örneklerinde görüyoruz çocuğa nasıl davranıldığını mesela. Onun için bütün şeyimizi, hayatımızı da bu kıyas düşündüğümüz zaman hak Rabbinden gelendir. Ya da şöyle düşünebiliriz. Evet, e, kitabın dışında bir bilgi geldi bize. Dışında olduğunu düşündüğümüz aslında e, hepsi kitabın içinde. وَمَا تَسْكُتُ مِنْ وَرَقَةٍ dediyse Allah, bir tek yaprak dahi düşmez ki onun ilminde olmasın. Yani demek ki her şey bu kitabın içerisinde ama ben göremiyorum. Bize e, bilgi geliyor. Evet, bu bilgi teoridir. Bu konuda şüpheye düşebilirim. Kitabın tasdik etmediği bir bilgiyi tamam bu doğrudur ve bu benim e, hayat düsturlarımdan biridir diyemem. Onu da söylüyor Rabbimiz. Yani hak neredendir? Hak Rabbinden gelendir. Rabbinden geldi. Yeri yurdu belli. Falan surenin falan ayeti. Buhari'deki falan hadis, Müslim'deki falan hadis. Evet, bu Rabbimden geldi. Benim peygamberim o ma yentiku anil heve hevasından konuşmadığına göre onun sözleri de Rabbimden geldi. Ama sonrasında insanlar bir şeyler söylüyorlar. Fakat kitapla örtüşmüyor, sünnetle örtüşmüyor. Teoridir. Örtüştüğü yeri buluncaya kadar o bilgi askıdadır. Ama bu noktada senin şüphe edeceğin şey o insanlardan gelen bilgiler olması gerekirken sen onların attığı şüphe tohumlarıyla kitabından şüphe ediyorsun. İşte bu çok üzücü.
Yani şimdi bizim kitabımıza e, düşünsenize batıl din mensuplarının ona sarıldıkları kadar, yani asla onları örnek olarak alalım demiyorum. Sarıldıkları kadar olsak belki farklı bir manzara ortaya çıkacak. Ama bir bakıyoruz ki ben, ben Müslümanım. Kitabım Kur'an. Peygamberim Muhammed Aleyhisselam. Ama adamın biri çıkıyor Muhammed Aleyhisselam'ın hayatı hakkında bir türlü hezeyanlarda bulunuyor. Ve çocuklarımız, gençlerimiz, hatta kalbimiz onun peşinden gidiyor. Dur, ne yaptın? Şüphe etmeyecektin sen. Şüphe etmen gereken o hezeyanı ortaya çıkaran adamdı. Ondan şüphe etmen gerekiyordu. Bir dakika, sen ne söylüyorsun? Ne konuşuyorsun? Diye onu sormam, onu sıkıştırmam gerekiyordu. Ama bir baktım ki ben peygamberimden şüphe etmeye başladım. Fesubhanallah. Ya da Allah'ın ayetleriyle ilgili bir ayet konusunda getiriyor. İşte en şeyi, en çok konuşulanlardan biri Nisa otuz dört. Nisa otuz dördü getiriyor. Allah dövün demiş diyor kadınları. Fesubhanallah. E, trafikte alkollü e, olarak kaza yapan adama eline sağlık deyip gönderin mi diyoruz biz? Buradaki dövün emrini siz nasıl algıladınız? Ya da oradaki dövün emri sizin anladığınız manadaki dövün ne olursa olsun arkadaşımız diyor ki Allah dövün demiş. Bak sizin kitabınız böyle şiddete meyilli. Haşa. Ben şüphe edeceksem o bilgiyi bana getiren adamın niyetinden şüphe ederim. O adam hakkında konuşurum. Ama kitabım hakkında şüphe etmem. Ne buyurdu Allah Teala? اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Onlar gayba iman ederler. Peki iman etmek nedir dostlar? Her şey ayan beyan gözümüzün önünde döküldüğü zaman kabul ettiğimiz şey midir? Mesela insan, ben şu telefonu elime aldım. Evet, bu telefon, ben buna iman ettim. Niye? Çünkü görüyorum. Buna iman etmek denmiyor ki. İman etmek güvenmek demektir. Görmesem de o söze itimadımdır. Ben eşimi her saniye kontrol edebilir miyim? Ya da o beni her saniye kontrol edebilir mi? Eğer böyle bir şeye kalkışıyorsa güvenmemiştir. Doğal olarak bana inanmamıştır. Allah muhafaza. O yüzden gördüğüne iman ettim diyen insanın sözüne iman denmiyor. Bizler görmeden güvenebilen insanlar olmamız lazım. İman ehli olabilmemiz için. Bundan dolayı Rabbimiz Azze ve Celle cehennem vardır diyorsa amenna ve saddakna. Üstelik parçalarını tepemize dikmiş Allah. Cehennemden bir parça olarak güneşi tepemize dikmiş. Ben nasıl yok diyebilirim?
Yani tabiri caizse fragmanını görüyoruz. Ama yine de ya yoksa diyor. Aynı şey cennet için de geçerli. El değmemiş ormanlara gidin bakın. Kuş cıvıltısı ve yeşilliklerle. Ama adam e, hiç gitmemiş, Amerika'nın varlığını kabul ediyor. Hiç gitmemiş, bizzat görmemiş ama diyor oradan canlı yayın yapılıyor. Nereden biliyorsun? Adam bir yani çok af buyurun klozet kapağını e, koydu. Oradan canlı yayın. Dedi ki e, şeyden yapıyorum. Uçaktan canlı yayın yapıyorum. Sonra gösterdi. Bak dedi, insanlara göz yanıltmacası bu kadar kolay dedi. Şimdi sen hadi buna inanıyorsun ama seni eksiksiz yaratan, her uzvunu birbirine uygun kılan Allah'ın söylediğine acaba diyorsun, öyle mi? Ve sonra tekrar Hakk'a dönelim. El hak, hak yani doğru ile hak arasındaki, hakikat arasındaki fark nedir? Doğru göreceli bir kavramdır. Sana göre doğru olan bana göre doğru olmayabilir. Ya da doğru zamana ve şartlara göre de- değişendir. Yani daha önce de bu e, konuyu işlerken örnek vermiştik ya. Şu anda oda sıcak. Doğrudur. Ama kombiyi kapatsak birazdan iki saat sonra oda soğuk olur. Yalan mı? Bu da doğrudur. Çünkü doğru zamana ve mekana göre değişir. Kişiye göre de değişir. Mesela çok güzelmiş dersin. Sana göre çok güzelmiş. Bana göre yani o kadar da değil. Ama ikisi de doğru. Çünkü güzellik algılarımız farklı. O yüzden doğru değişkendir. Ama hak sabittir. Hak zamana ve mekana göre değişmez. O yüzden Allah Teala el hakku min rabbik. Eğer sen değişmeyen, değiştirilemeyen bir şey arıyorsan, sen e, nasıl söyleyelim, kamil bir kişilik arıyorsan, bugünkü söylediği yarınkini nakzetmeyen, bugünkü yaşantısı yarınkini nakzetmeyen biri olmak için çabalıyorsan, o zaman sen burada olman lazım. Çünkü bu dediğin şey ancak Rabbinden öğrendiklerinle olur. El hakku min Rabbik. Hak Rabbinden gelendir. Ya kime inanacağımızı şaşırdık. Herkes farklı bir şey söylüyor vesaire gibi sözlerimiz var ya. E bundan dolayı işte hakkı Rabbimizden öğrenmiyoruz. Ya da Rabbimizden öğrendiği gibi bize anlatan insanlardan öğrenmiyoruz. Hakkı da doğru gibi göreceli bir kavram gibi zannediyoruz. Mesela hak bir şey söylediğimiz zaman yani doğru ama o senin görüşün tabii diyoruz. Hayır ya, benim görüşüm değil. Benim görüşüm hak olamaz.
Bu Allah'tan gelmiştir. Sen de kabul edeceksin. Ben de kabul edeceğim. Yani saygı duyuyorum ama o sizin görüşünüz. Ben bir ayet söylediğim zaman bu benim görüşüm olmaz. Bir hadis söylediğim zaman benim görüşüm olmaz. Ve bir ayet ve bir hadis karşısındaki tavrımız e, seçim yapabilirim. Bir ayet Allah, Allah ve Resulü. Bir işte karar verdiği zaman mümin erkek ve kadınlara seçim yoktur. Yani artık orada itaat edebilirsin. Yok ben mecbur muyum canım itaat etmeye? Benim de bir iradem var. Tabii iraden var. Ama nasıl amirine itaat ediyorsun kuzu kuzu? Niye ona baş kaldırmıyorsun? Niye ona farklı bir şey söylemiyorsun? O yüzden itaat mekanizmasının bozulduğu yerden bir hayır beklenmez. El hakku mir rabbik. Tekrar dönelim. Hak Rabbinden gelendir. Şüpheler kafamı boğuyor. Bir şüpheler yumağı içerisindeyim. Kalbim yoruldu bu yumağın içerisinde kalmak. Tamam. Teslim ol o zaman. Hak Rabbinden gelen. Hiç şüphe etmeden teslim ol. Çünkü seni yaratan, seni yaşatan, sonunda ödüllendirecek olan o. Kimsenin cenneti yok. Kimse sana Allah'ın takdir etmediği bir bardak suyu ekstra veremez. Allah'ın sana takdir etmediği bir bardak suyu kimse ekstra veremez. O zaman seni yaratmış, seni yaşatmış, yaşaman için bütün ihtiyaçlarını önüne sunmuş. Sen de bir elini uzatıp alacaksın zahmet buyurup. Ama bugün elini uzatıp almaya üşenenler şey diyorlar, hani ne var ki hayatımda? Ve sonra seni ödüllendirecek olan odur. فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ. Sakın şüpheye düşenlerden olma. Peki e, ne deniyor bize? Elindeki hakka rağmen sakın şüpheye düşme. Hiç acaba deme. Allah'ın bir emrini hayatına geçirirken bundan dolayı pişman olacağını düşünme. Allah senin şu anki haline neyi emrettiyse senin için en uygun olan odur. Mesela biraz önce Nur suresini işledik. Okuduk estağfurullah. Rabbimiz ne buyurdu? İman edenler onu işittikleri zaman şunu demeleri gerekmez miydi? Bu apaçık bir bühtandır, iftiradır. Bak, Bir şey işittiğimiz zaman bir müminin temiz olduğuna şahit olduğumuz bir müminin aleyhine bir söz işittiğimiz zaman söyleyeceğimiz cümle buymuş. Peki bunu söylemezsek ne söyleriz? Aa, acaba gerçekten mi diye başlarız. Bak bunların hepsi hezeyan, bizi tehlikeye düşürecek şey. Peki bu konudaki hak nedir? Bu konunun hakkı Allah'ın bize emrettiğini söylemektir. Bu apaçık bir iftiradır. Biz bundan ötesini yapamayız demektir. Ve bir sonraki e, hani Mevlana'nın bir sözü var ya, aşk abdest gibidir. Şüpheye düşerse bozulur. Hakikatin aşığı da şüpheye düşerse bozulur. Ve burada tabii e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bize öğrettiği neydi? Da'ma yurib ila ma la yurib. Sana şüphe vermeyeni al, şüphe vereni bırak. Yani burada e, herhangi bir konuda şüpheye düştün, içini kurcalıyor. Neden? Hakkın emrine uygun değil. Tam örtüşmüyor. Acaba diyorsun, hataya düşer miyim diyorsun. Uzak dur. Hakkın emrine uygun olsaydı zaten onu şüphesiz kabul ederdin. Ama şöyle içinde pürüzler var seni rahatsız eden. Uzak dur o zaman. Kaldı ki dostlar, en sağlam kaynaklar bizdeyken, yani insanların yüzyıllar sonra vardığı şeylere biz yüzyıllar öncesinden bize gelen kaynakla varabiliyorsak, bunu bırakıp başka bir yere meyletmemiz çok akıllıca bir şey değil. Hani Kehf suresindeki köpeğin oturuşu, duruşu dolayısıyla iman eden zoolog gibi. Yani Allah Teala e, köpeğin deri altına vantuzlar yerleştirip bir insanın yattığındaki yatak yaralarının oluşmasında e, bizim derilerimizin birbirine yapışık olması. Ama hayvanlarda, köpeklerde özellikle incelenmiş. İki deri arasında vantuz gibi hava almasını sağlayan böyle termosumsu bir yapı var. Ve o yere yattığında günlerce de o yerde yatıp, yatmış bir vaziyette kalsa çürümüyor. Yatak yarası oluşmuyor onda. Çünkü böyle bir mekanizma yaratılmış ve adam bunu gördüğünde e, Ashab-ı Kehf'in döndürüldüğünü, yatak yarası oluşmasın diye ayette döndürüldüğünü, fakat köpeğin sürekli sabit kaldığını görüp ikisi arasındaki farkı araştırdığında iman ediyor. Bu bilgi bana bin beş yüz yıl önce geldi. Ve daha ne kadar devam edecek? Kainat tamamen kıyamete girinceye kadar. Ama bizler başka yerlerde arıyoruz. Bugün Erzurumlu İbrahim Hakkı'nın hocasının kabrine senenin ilk güneşi, ekinokslar direkt önce orayı bulsun diye kurduğu sistemi biz sadece oradaki bozuğu düzeltemiyoruz.
Çünkü onlar hak budur deyip onun üzerinde yoğunlaştılar. Bizler şüpheler içerisinde bocalayıp duruyoruz. Ya olabilir mi acaba diyoruz işte. Yok e, Efendimizin bir gün evliliğini konuşuyoruz. Bir gün Nisa'yı konuşuyoruz. Bir gün e, efendime söyleyeyim başka bir ayet cımbızlanıp önümüze düşürülüyor. Böyle olabilir mi? Sizin kitabınız da bunu söylüyor gibi. Halbuki en kıymetli, şaşmaz, sabit olan şey bizim elimizdeyken bizi bu konuda şüpheye düşürüp kendileri ayetler üzerinde çalışmalar yapıyorlar. Hadisler üzerinde çalışmalar yapıyorlar. Bu da ayrı bir üzücü durum. Yine e, dostlar, ahiret bilinci olan bir adamın hedefi olur ama Allah'ın kitabından şüphesi olmaz. Şüphe olunca hedef koyamaz çünkü. Önce o şüpheleri kafasından uzaklaştırması lazım. Peki insanın bazı şeyleri yakini görmek istemesi yanlış mıdır? Yok. Allah e, Resulü İbrahim Aleyhisselam ne yaptı? Dedi ki Rabbim bana ölüleri nasıl diriltiyorsun göster. Evelem tu'min, İman etmiyor musun yoksa dedi Allah. Yok dedi. Velakin liyetmeinni kalbi. İnşallah bu ayet de gelecek ileride. Ama burada İbrahim Aleyhisselam'ın iman etmiş, şüphesi yok ama görmek istiyor. Bu işte bizim üzerimize düşen de bu. İman ettim, hiç şüphem yok dirilişten yana. Fakat örneklerini görmek istiyorum. Artık bizler de eğer birimize de kuşlar uçup gelmeyecek, ağaçların şu haliyle dört ay sonraki halini gördüğümüz zaman anlayabiliriz. Kış uykusuna yatan hayvanların, yani kaplumbağa almışlar, su kaplumbağası öldü diye gömmüşler hayvanı. Halbuki kış uykusuna yatıyormuş. Sabit, ölü gibi yatıyor. Ama onun tekrar dirilişi bizden o şeyi, o görme arzumuzu gideriyor. Şüpheyle görebilme isteği birbirinden farklı isteklerdir. İman ettim, teslim oldum, kesin ahiret var. E amenna ve saddakna. Ama ben görmek de istiyorum. Böyle bir örneğini görsem ne güzel olurdu. Bu farklı şeyler dostlar. Ve e, şunu da unutmayalım dostlar. Şeytan yoldan çıkarmak için bizim üzerimizde güç kullanmaz. Ama şüphe verir.
Allah-u Teala o yüzden bize buyuruyor ki فَلَا تَكُنْ مِنَ الْمُمْتَرِينَ. Şüphe etme. Şüpheye düşenlerden olma. Şimdi şüphecilik dediğimiz o psikolojik rahatsızlık. Her şeyden şüphe etmek ve her şeyden kötü yönünü düşünerek başına kötü bir şey geleceğini düşünmek. Allah-u Teala ilacını bu şekilde söylüyor. Bak, her şeyden şüphe ede- edebilirsin ama bu haktır. Ve sen teslim olmadan huzur bulamazsın. Teslim ol ve sakın şüpheye düşenlerden olma. Çünkü şeytanın senin üzerinde tahakkümü yok ama şüphe verme özelliği var. O şüphe verir, sen hakkı söyleyen Rabbinin söylediğine kulak vermez, sana şüphe veren şeytanın söylediği sözün peşine düşersin. Fesubhanallah. Ne kötü bir tercih olur o zaman. O yüzden o tercihi yapma. Allah sana doğru tercihi sunmuş. Sen o kapıdan gir ve kafam karıştığı zaman ne yapacağım? Kafam karıştığı zaman diyeceğim ki El hakku min Rabbik. Bakalım Rabbim bu hususta ne buyuruyor? Geldim huzuruna. Mutlaka bana söylediği bir şey var. Kafamın o karışıklığını çözecek bir şey var. Ben Rabbime yöneldim ve o karışıklığın çözümünü buldum. Eğer o niyetle açar Bismillah deyip bir meali baştan sona okursak mutlaka sorumuzun cevabını alacağız. Çünkü Rabbimiz Azze ve Celle böyle dedi. Bir yaprak dahi düşmez ki yaş ya da kuru onun ilmindedir. O zaman o ilimden nasiplenmek adına bize göndermiş olduğu bu altı bin küsur ayetin içerisinde derdimizin dermanı vardır. Ama o şekilde yaklaşmamışsak o güne kadar, bugünden sonra şeytanın şüphelerine değil, Allah'tan gelen hakka teslim olalım, tabi olalım. Çünkü şüphenin sonu yok dostlar. Şüpheciliğin sonu da yok. Sonunda insan kendinden de şüphe etmeye başlar. Hatta kendi varlığından da şüphe etmeye başlar. Ve Allah muhafaza, şüpheciliğin sonunda insanın geleceği nokta var mıyım yok muyum bilmiyorum'a gelir. Bundan da Rabbimize sığınırız. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin.